iki bin on üç Excel versiyonunu açtığımızda karşımıza gelen ilk ekran Backstage ekranının bir yansıması olan karşılama ekranı. Burada son çalıştığımız Excel dosyalarını sol tarafta görebiliyoruz. Diğer çalışma kitaplarını aç diye bir komutumuz var. Yine boş bir dosya açmak istersek seçebileceğimiz kalıp dosyamız burada. Tura katılım bir video Excel'deki özellikleri, yenilikleri sizlere gösterecek. Seyretme olanağınız olursa seyretmenizi tavsiye ederim. İnternet bağlantınız varsa da yine yan taraftaki diğer template'leri görme şansına sahip olacaksınız. Bakın aşağı doğru gittiğimde Excel'de hazırlanabilecek dosya yapılarını size bir fikir olarak gösterebilecek yapılar burada var hazır. Bunlardan herhangi birini seçip nasıl hazırlandığını, hangi yöntemler kullanıldığını inceleme şansı elde edeceksiniz. Bunlardan herhangi birine tıklayıp direkt kullanabilirsiniz. Ben şimdi boş çalışma kitabını size göstermeyeceğim. Bir önceki videoda bunu anlatmıştım. Net değer özetine tıklıyorum. Tekrar ediyorum, internet bağlantınız varsa bunları oluşturabileceksiniz. Şu anda oluştur dediğimde internetten bunu download ederek sizin karşınıza hızlı bir şekilde getirecek. Bakın hemen ekran görüntüsünü şuradan sol, sağ alt köşeden küçültüyorum biraz. Varlıklar, borçlar diye aşağıda pano, varlıklar, borçlar diye üç ayrı sayfadan oluştuğunu görüyoruz. Yine diğer sayfalara gittiğimizde içerikleri oradan görebiliyoruz. Tasarımları inceleme şansınız olabilir burada. Yine sayfa isimlerinin renkli olduğunu, ilgili ekranlarda grafikler olduğunu gözlemleyebiliyorum. Burada değerleri de gördünüz. Mesela varlıklar sayfasına gidiyorum. Şu anda pano sayfasında e, varlıkların üç yüz seksen bin adet e, T L olduğunu görüyorum. Gelip buradan e, mevcut parayı on sekiz bin yaparak Enter'a basıyorum. Bakın burada toplam üç yüz doksan altı oldu. Pano kısmına gittiğimde rakam buraya yansıdı. Tabi buraya yansıyan rakam da grafiğe de yansımış oldu. Tekrar gider varlıklardan ilgili rakamı biraz daha büyütürsek, örneğin kırk bin yaparsak panodaki grafiğinde tekrar değiştiğini gözlemleyebiliriz. Bu şekilde hem yapıları öğrenebilirsiniz hem de kullanılan yöntemler, tasarımlar konusunda fikir sahibi olabilirsiniz. İlk karşılama ekranına ulaşmak için dosyaya bakın sol üst köşede Backstage alanına geçmek için de burayı kullanabiliriz. Dosyaya tıklıyorum. Bu alanın tamamı Backstage diye geçiyor. Eğer siz yeni kısmına geçerseniz ilk giriş karşılama ekranını tekrar görmüş olursunuz ve buradan diğer şeyleri tekrar seçebilirsiniz. Burada ayrıca bilgi ekranı var. Bakın bir kullandığınız dosya ile ilgili, dokümanla ilgili en üstte çalışma kitabını korumak, yani şifreleme metotları, içeriğini incelemek, sürümlerini kontrol altında tutmak, tarayıcı görünümlerini elde etmek gibi, yan tarafta da hazırlayan ve dosya ile ilgili tarihleri görme şansına sahip olacaksınız. Yeniyi biliyoruz. Var olan, daha önceden kaydedilmiş dosyaları açmak, son çalışılan dosyaları görüyoruz. OneDrive bulut sistemi, yani internet tabanlı sürücülerdeki dosyalarınıza erişim olanağı size verecek. Microsoft'un bulut sistemi OneDrive'dan da dosyalarınızı açabilirsiniz. Yine bilgisayarınızda var olan dosyaları buradan açma şansına sahipsiniz. Var olan dosyayı kaydetmek, farklı bir isim, farklı bir konuma kaydetmek, yazdırmak, paylaşmak, dışarıya aktarmak gibi bakın burada seçenekler var. Dışarıya aktarmak da P D F'e dönüştürmek gibi bir olanak sunuyor bize. Yine var olan dosyayı kapatmak, net değer özeti diye bir örnek dosya açmıştım. Onu kapatmak istiyorsam buradan kullanabilirim. Tekrar kapatalım örneğin. Kaydetmek istiyor musunuz diyor. Kaydetme diyorum. Tekrar dosyadan Backstage'e gittiğimde bakın son çalışma kitaplarını görüp buradan tahsilat raporunu örneğin açabilirim. Backstage alanı ile ilgili bir başka özellik daha göstermek istiyorum size. Burada hesap kavramı var. Eğer Microsoft'a ait bir hesabınız varsa buradan onun oturumunu açabilirsiniz. Bu sizin OneDrive'a, bu sistemine online bağlanmanıza olanak sağlayacak. Var olan yapıdan dosya açmak ve dosyalarınızı hızlı bir şekilde bulut sistemine kaydetme olanağı sağlayacak. Ayrıca seçenekler kısmı önemli. Bu Excel'in genel seçeneklerinden bahsediyorum. Excel'e ait birçok yapıyı burada sol tarafta bulunan Excel seçeneklerinden değiştirebilirsiniz. Örneğin dil kısmına geldiğiniz zaman burada farklı diller ekleyebilirsiniz. Örneğin ben şu anda Türkçe kullanıyorum ama İngilizce versiyonunu da dil olarak ekleyip tek bir program kurup onu Türkçe ve İngilizce olarak buradan değiştirebilirim. Yapmam gereken şey burada var olan dili seçip yukarıya öteleyerek tamam demek olacaktır. Burada gelişmiş seçenekleri çok önemli. Excel'in tüm çalışma standartlarını belirleyen arka plan burası. Ayarlara buradan müdahalede bulunabiliyorsunuz. Örneğin biz Excel kullanırken Enter'a bastığımızda yön olarak bakın Enter'a bastığınızdan seçim aşağıya doğru gider diyor. Buradan ben istersem onu sağa, yukarı ve sola alabilirim. Örneğin yukarı diyelim. Tamam diyorum. Bakın herhangi bir değer girdiğimde ve Enter'a bastığımda yukarı çıkıyor. Gördüğünüz gibi Excel'in genel çalışma prensiplerini dosya, seçenekler ve gelişmiş kısmından yapabiliyoruz. Tabii ki burada herhangi bir özelliği Bilmeden değiştirmemek gerekir. Sonra unutabilirsiniz ve o ileride karşınıza bir sorun olarak çıkar. Düzeltmeyi de bilemeyeceğiniz için size zaman kaybı yaşatacaktır. Aşağı doğru genel Excel seçeneklerini yönetebileceğiniz komutların burada olduğunu bilin. Yani Excel'deki herhangi bir standart sizin işinize yaramıyorsa acaba burada karşılığı var mı? Ben o standardı değiştirebilir miyim diye gelip incelemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki Excel'le daha iyi tanıştığımızda, Excel'i yönetmek istediğimizde buradaki seçenekleri de yine inceleyip tek tek bakmakta zaman zaman fayda olacaktır. Şerit dediğimiz bizim komut gruplarımız, yani yukarıdaki giriş, ekle, sayfa düzeni, onların içeriklerini buradan yönetme şansına sahibiz. Hızlı erişim araç çubuğu dediğimiz hemen bakın dosya yazısı girişin hemen üstündeki komutlar, buradan yine yönetmek mümkün. Bunları tek tek sizlere sonrasında anlatıyor olacağım. Gelişmiş seçenekler bu türden özellikleri barındırıyor. Son olarak dosyadan yeniye gidiyorum. Boş çalışma kitabını da buradan seçmek mümkün. Gördüğünüz gibi Excel'de Backstage alanı Excel'in genel standartlarına eriştiğimiz seçenekler yapısı, dosya, yeni dosya açmak, kaydetmek gibi dosya ile ilgili yönetimlere buradan karar veriyoruz ve buradan kullanabiliyoruz. Burada yeni alanındaki hazır kalıpları da kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Yine video turuna Excel'e hoş geldiniz videosunu izlemenizi de tavsiye ediyorum.